Arkadaşlar, Türkiye'nin çok farklı ilinden, çok uzak mesafelerden hem montaj için hem sorun çözmek adına servisimize gelen müşterilerimiz oluyor. Yanlış anlaşılmaları önlemek adına bazı açıklamalar yapmak durumundayım. Çünkü geldiği zaman servisimize araç sahipleri çok farklı beklentilere de girebiliyorlar. Dolayısıyla biz ne iş yapıyoruz? Candan Mühendisliğin görevi nedir? Bunu hatlarını çizmem lazım, anlatmam lazım. Hatta size örneklendireceğim şimdi bizim yaptığımız işlerle ilgili. L P G montajı ile ilgili sorunumuz yok. Yani her türlü aracı zaten yapıyoruz. Bu noktada sıkıntımız yok ama arıza çözüm noktasında bizim görevlerimizi ve verdiğimiz hizmetleri bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar, Candan Mühendislik bir otogaz dönüşüm ve servis firması. Otogazlı araçların tamamına müdahale edebiliyor, bakabiliyor, yedek parçası var. Bu noktada aracındaki otogazla ilgili tüm sorunlara bakabiliyoruz. Bunda sorun yok. Fakat bir otogazcı olarak aslında bundan daha da fazlası var burada. Motorla ilgili her türlü konuda tespit yapabiliyoruz, teşhis yapabiliyoruz. Bunda da sorun yok. Fişlerimize, raporlarımıza araçla ilgili sorunu yazabiliyoruz. Fakat diyelim ki aracınızda bünyesinde bir sorun var. Çözümü noktasında her işlemi yapamayabiliriz. Mesela dün bir olayla karşılaştık. Yine çok uzak bir yerden gelen bir arkadaşımız aracındaki sorunu teşhis ettik. Bunda sorun yok. Sorunu subapları gitmiş. Yani aracın subapları gidik. Tamam dedi. Buyurun değiştirin. Dedik ki subap değişimi bizde yok. Yani subap değişimi altyapımız var. Bunu yapabiliriz ama böyle bir vaktimiz yok. Arkadaşımız bir tepki göstererek, hatta biraz da alınarak gitti. Halbuki burada Ümraniye sanayisinde veya İstanbul'un farklı yerlerinde pek çok bildiğimiz, tanıdığımız güvenilir ustalarımız var. Onlara yönlendirerek de destek alabiliyoruz. Dolayısıyla burada her olayın çözümü yüzde yüz ve sonuçlanmayabilir. E, teşhis noktasında sorun yok ama çözümler noktasında ancak pratik çözümleri yapabiliyoruz. Mesela buji değişimi gibi, mesela bobin değişimi gibi, mesela araçtaki bir takım e, hava alma sorunları e, veya su kaçakları gibi sorunları yapabiliyoruz. Ama daha büyük, vakit alacak, meşakkatli sorunları ancak bildiğimiz, tanıdığımız yetkili arkadaşlara, servislere yönlendirebiliyoruz. Şimdi konuyu örneklendireceğim size. Örnek aracımız B M W. Aracında su kaçağı sorunu var. Servise gidiyor. Servisteki arkadaş bulamıyor sorunu ve diyor ki Candan Mühendisi ben tanıyorum, oraya gidebilirsin. Geliyor. Gerçekten de L P G tesisatında su kaçağı var. Regülatöründe su kaçağı var. Çözümü bizde. Bunu yapabiliriz. Bunda sorun yok. Ama bu araçta mesela contadan kaçırıyorsa, mesela motordan su kaçırıyorsa, mesela motorun farklı yerlerinden su kaçırıyorsa bunu biz yapamayız. Bunu tespit yaparız. Net tespitini yazarız ve bir servise yönlendiririz. Şimdi dedik ya, L P G ile ilgili yapamayacağımız hiçbir şey yok. Bu aracımız Samsun'dan geldi. Aracı bu şekilde almış. Üzerindeki ürünle ilgili sorunları var, problemleri var. Çözüm basit. Çözümü aracın tesisatı, elektrik tesisatı yanlış döşenmiş ve kötü döşenmiş. İşçiliği kötüydü. Şimdi ustam ne yaptı? Komple tesisatı ayıkladı, söktü, yeniden döşüyor. Artı regülatöründe su kaçağı vardı. Regülatörünü söktük ve e, regülatörünü değiştireceğiz. Artı aracın performans sorunları vardı, yakıt sorunları vardı. Bunu da A F R yol ayarı ile çözümleyeceğiz. Gördüğünüz gibi sorun L P G kaynaklı ise Çözüm kesinlikle var, kesinlikle burada olabilir. Bir başka örnek aracımız Honda Civic. Araçta titreme sorunu var, rolanti problemleri var. Bundan dolayı bize geldi. Şimdi tespit yapacağız. Tespiti yaptık. Subap. Subap ayarı yapılıyor arkadaşlar Honda Civic'lerde her kırk bin kilometrede. Peki subap ayarı bizde var mı? Yok. Yani subap ayarını biz vakit olarak yapma şansımız yok. Çünkü bu araç soğuyacak. Şimdi çözüm olarak hemen burada bir Honda servisimiz var tavsiye edebileceğimiz. Ona yönlendireceğiz ve çözümü orada üreteceğiz. Gördüğünüz gibi bütün sorunların çözümleri burada olmayabilir. Son örneğimiz Opel Corsa. Aracımızda arızalanma sorunu var. Önce tespit yapacağız. Tespit için araca bağlandığımızda bünyesinde, yani aracın kendi bünyesinden kaynaklı sorunların olduğunu gördük. Fişimize yazdık. İlgili parçaları gösterdik. Çözüm burada var mı? Çözümü burada değil. Çünkü bunun çözümü yetkili bir Opel servisinde veya tavsiye edeceğimiz bir Opel servisinde olabilir ki bu arkadaşımızı şimdi yine Ümraniye Sanayi'de iyi bir Opelci arkadaşa yönlendireceğiz ve muhtemelen akış metre veya kanister valfi ile ilgili sorunu var. Bunu çözecek. Arkadaşlar otogazla ilgili, araçla ilgili pek çok konuyu burada halledebiliriz ama bir kısmını da uzun vadeli çözümleri de diğer servislerden yardım almalıyız. Arkadaşlar burası Candan Mühendislik ve bin iki yüz metrekare alanda günlük iki yüz araç kabul ediyoruz ve on beş tane ortalama montaj adedimiz var. Dolayısıyla uzun süreçli çözümleri burada üretmemiz zor olabilir. Ama pratik çözümleri ve tespitleri yapabiliyoruz. Hatta servisimizde benzinli araçların da tespitlerini yapıyoruz. Çözüm noktasında ise ilgili ve yetkili servise yönlendiriyoruz. Aracınıza iyi bakın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.